Hello, hoş geldiniz.
Mambetov, Oş Büyükşehir Belediye Başkanı Başkanı.
Hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Buyurun.
Buyurun.
Merhaba, merhaba. Merhaba, aleykümselam.
Önce bir fotoğraf alsın.
Hoş geldiniz.
Bir fotoğraf çekin hediye takdim.
Buyurun. Bu bizim Manisa Büyükşehir Belediye'mizin kadınlarımızın elde dokudukları çok özel bir ürün.
Biz Manisa şehrimizin bu yerde bizim işker ayallarımızın özlerinin öz kolu menen ручной жасаган ürünleri.
Ve bunun, evet, bu Osmanlı kaftanı olarak elde işlenen ürünümüz. En büyük atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün tırını yenge hanımla beraber kahveyi içerken bizi hatırlarsınız.
Mustafa Kemal Atatürk, bizim Atatürk
Бул биздин бренд.
Kardeş şehrimiz.
Kardeş şehrimiz. Bu şu anda Oş'un amblemi Sayın Başkanım.
Бул өзү жаңгак.
İpek Yolu üzerinde olduğu için yeni bir amblem çalışması yaptılar.
Evet.
Великого шелкового.
Çok güzel. Öncelikle hoş geldiniz. Türkiye'mize, Manisa'mıza şeref verdiniz. Eski Osmanlı'dan gelen padişahlar, şehzadeler şehri.
Yok это чёрт.
Hem de tarımıyla, Gediz Ovası'yla dünyanın sayılı ovalarına sahip bir ilimiz. Hem de organize sanayisiyle Türkiye'nin yine ilk 6. sıradaki en büyük organize sanayilerine sahip olan bir şehrimiz.
25 жыл өттү, кетти. Эми унуталык, жаңы деңгээлге чыгалык, жаңы деңгээлде мындай жаңы мамиле түзүп, сиз менен жаңы көз караш менен.
Bu çerçevede çalışmalarımızı yürütüyoruz. Kırgızistan'da da çok Türk iş adamları var. Türkiye olarak Kırgızistan'ın bağımsızlığını kutlamaya
Bir olduğumuz sürece, birlikte olduğumuz sürece, dimdik durduğumuz sürece inşallah her şeyin üstesinden geliriz.
Yok.
Hayırlı olsun.
Hayır.
Hayırlı olsun.
Сизде дагы.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hayırlı olsun. İnşallah güzel bir başlangıç olur.
Буюрса жаңы бир башталгыч болот сиз айткандай.
Рахмат. Ушундай кылалык.
Hayırlı olsun.
Bir de tokalaşırken bassın arkadaşlar.
Evet. Peki.
15 fiyatlandırsa
Burada encümen toplantılarını yapıyoruz.
Зал бар. Бул жерде жана группалар өтөт.
Belli daire başkanlarının benim tayin ettiğim bir de büyük meclis encümene seçilmiş üyeler burada yapıyor toplantıyı.
Жана.